David Beckham, Inter Miami CF, MLS. Kulübü 2018'de kurdu. Gerard Piqué, FC Andorra, İspanya. 2018'de satın aldı. Didier Drogba, Phoenix Rising FC, Amerika Birleşik Devletleri. Hem futbolcu hem ortak oldu. Ronaldo Nazario, Real Valladolid ve Cruzeiro, İspanya ve Brezilya. 2018 ve 2021'de hissedar oldu. Zlatan İbrahimovic, Hammarby IF, İsveç. 2019'da %25 hisse aldı. Paolo Maldini, Miami FC, Amerika Birleşik Devletleri. 2015'te kurdu ve ortaklarından biri. Cesc Fabregas, Como 1907, İtalya. 2022'de hem futbolcu hem ortak oldu.